Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün fincan kadayıf tatlısı yapacağım. 2,5 su bardağı şekerimiz ve 3 su bardağı suyumuz var. Öncelikle şerbetimizi hazırlayarak başlayalım. 10 dakika kaynaması yeterli olacaktır. Şerbetimiz kaynarken tatlımızı yapalım. 300 gram kadayıfımız var. Yarım su bardağı da iri kıyılmış cevizimiz. Fincanın tabanına biraz kadayıf ekledikten sonra ortasına biraz ceviz ilave ediyoruz. Üzerine tekrardan kadayıf ekliyoruz. Bastırarak yerleştiriyoruz. Ve bu şekilde hazırlıyoruz tatlılarımızı. Bunu başka kuru yemişlerle de hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Oldukça pratik, yapımı kolay ve lezzetli bir tatlı. Tatlılarımızı hazırladıktan sonra 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 yemek kaşığı da margarinimiz var. Dilerseniz sade birini de kullanabilirsiniz. Bunu erittikten sonra hazırladığımız kadayıfların üzerinde gezdiriyoruz. 180 derece ısıtılmış fırında yarım saat pişiriyoruz.
Tatlımız sıcak. Şerbetimiz de soğuk olacak arkadaşlar. Çok aşırı böyle soğuk değil de oda sıcaklığında ılık bir şerbet. Şerbetimizi de ilave ettikten sonra tatlımız hazır. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olur, beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim. Allah'a emanet olunuz. Görüşmek dileğiyle.